Hayvancılıkta en çok kullanılan ürünlerden bir tanesi Premix ve bununla ilgili genelde akıllar çok fazla karışık.
Farmakolojide bir şey vardır. Tüm ilaçlar aynı zamanda bir zehirdir ama dozajında kullanıldığı zaman.
Kimi üretici diyor hocam kullandık çok faydasını gördük. Aynı ürünü bir başka üretici kullanıyor. Hocam bir işe yaramadı diyor.
Niasin vitamini özellikle sıcak havalarda hayvanlarımızı sıcaklık stresinden korumak için bize fayda sağlıyor. Aynı zamanda süt yağının artılmasında da faydalı. İşte diyor ki 1 gramında 1 milyon International Unit A vitamini var. Ama gerçekten var mı?
Var mı? İçinde var ama ne kadar var? Böyle acaba tuz gibi serpiştirilmiş miktarda mı var?
Evet.
Gerçekten hayvana yarayacak kadar mı?
Öncelikle içeriğine bakmamız lazım. Yetiştiricilerimiz direkt kokusuna bakıyorlar. <laughs> Kokusu aslında yetiştiricilerimize hitap ediyor.
Merhaba değerli izleyiciler. Yepyeni bir program serisinde daha sizlerle beraberiz. Hayvancılıkta en çok kullanılan ürünlerden bir tanesi Premix ve bununla ilgili genelde akıllar çok fazla karışık. Tozlar var, yalama kovaları var. İçeriğinde çok farklı ürünler yazıyor. Ürünler arasında fiyatlar inanılmaz derecede farklı. Bunun dışında kullanmamıza ne kadar gerek var mı, yok mu? Kullanırsak ne olur, kullanmazsak ne olur? Kimi üretici diyor hocam kullandık çok faydasını gördük. Aynı ürünü bir başka üretici kullanıyor. Hocam bir işe yaramadı diyor. Tabii bunların hepsi bir derya deniz ve bugüne kadar bununla ilgili de aslında çok detaylı bir programda yapılmamıştı. Biz bugün neredeyiz? Biz bugün Konya merkezde Reva Nutrition'dayız. Ve sizlere bu program serisinde neleri aktaracağız? İşte Premix dünyasındaki ürünleri etiket okumadan başlayarak içerisindeki ürünler ne anlam ifade ediyor? Bizim hayvanlarımıza yarayışlı mı değil mi? Almamıza gerek var mı? Alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Hangi durumlarda mutlaka kullanmamız gerekiyor? Birçok konuyu işin açıkçası ele alacağız. Hem laboratuvar ortamını göstereceğiz size bunlarla ilgili. Hatırlarsanız Armağan Hoca'nın bazen bir sözü var. İşte 10 üzeri bilmem kaç bakteri yazıyor. Bunu diyor kim saymış falan diyor. İşte bunlarla ilgili de böyle merak ettiğiniz konularla alakalı da her türlüsünü işleyeceğiz. Sizlerden ricamız aklınıza takılan noktalar, sorular varsa da bizlerin hem sosyal medya hesaplarında hem de iletişim bilgilerinden yorum olarak sorularınızı yazabilirsiniz. Biz oradan cevaplandırmalarını yaparız ya da gerekiyorsa onunla ilgili yeni bir programda çekeriz. İsterseniz öncelikle konuğumuzu tanıyalım.
Öncelikle hoş geldiniz firmamıza.
Hoş bulduk.
Ben Veteriner Hekim Ali Doğan, Reva Nutrition'ın genel koordinatörüyüm. Yani firmamızda aşağı yukarı binlerce çeşit premix, yem katkı maddeleri üretilmekte.
Bu ürünler üretilirken de tabii ki özenle ve ihtimamla tüm analizleri yapılarak, gelen ham maddelerin tüm kontrolleri yapılarak üretilmekte. Firmamız 1994 yılında kurulmuştur. Aşağı yukarı bu sene 30. yılımızı kutluyoruz. 30 yıldır Türkiye ve dünyada yem katkı sektörüne hizmet etmekteyiz.
Peki biraz da seni bireysel olarak tanıyabilir miyiz Ali abi?
Evet.
Meslek evet genel koordinatörsün ama burada senin de olmamızın bir sebebi var. Yıllarca bu işin içerisindesin.
Evet.
Biraz da kendinden bahseder misin?
2005 yılında Selçuk Üniversitesi Veteriner Fakültesinden mezun oldum. Aşağı yukarı 19 yıldır hayvan besleme sektörüne hizmet etmekteyiz. Bu hizmet tabii ki çiftlikte başladı. Çiftlik çalışmalarıyla, yani mesleğin en öğrenilmesi gereken yerde çiftlikte başladı. Daha sonra bir 10 yıllık yem fabrikası, kendi firmamızın RTM Tarım'da 10 yıl çalıştım. Ondan sonraki süreçte 8 yıldır da Reva Nutrition'da çalışmaktayım.
Evet değerli izleyiciler, aslında burada değerli meslektaşım Ali Bey ile beraber hani yıllarca bu sektörün içerisinde hem sahasında yer alıp hem masa başında, aynı zamanda Reva'nın şöyle bir özelliği de var, ciddi bir Ar-Ge de yapıyor.
Evet.
Laboratuvar ortamı da var. Yani sadece bir ürünü genelde biliyorsunuz premixlerle ilgili çok fazla marka var. Fason üretim dediğimiz paketleme, formülizasyon verilip paketlemeler yapılıyor ama Reva'nın diğer artı bir özelliği, burada olmamızın sebebi aynı zamanda bu işin Ar-Ge'sini yapılıyor olması ki bu da hani Ar-Ge dediğimiz şey o kadar kolay değil.
Evet.
Ciddi bilgi birikim, tecrübe gerektiren konular ve inanılmaz finansal olarak da bir yatırım gerekiyor. Yani onun için birçok konudaki tecrübelerini de burada aslında bizlerle paylaşmış olacaklar.
Doğru.
Abi ben konuya şuradan girmek istiyorum. Premix'in içerisinde neler var? Ana hatlarıyla etiket üzerinden gitmek gerekiyorsa premix diyoruz ama artık birçok içerisinde maddeler var. Öncelikle istersen bunu ana hatlarıyla bir çizmek istiyorum.
Tabii ki. Şimdi önceki şöyle başlayalım. Biz yetiştiriciler olarak niçin premix kullanıyoruz? Önce bu sorunun cevabını vermemiz lazım ki sonra içerikleri daha iyi anlatabilelim. Son yıllarda verim özelliğindeki kültür ırklarının artmasından dolayı ve hayvanları verim yönünde çok aşırı şekilde zorluyoruz. İşte 30 litreler, 40 litreler, 50 litreler verim özelliğinde zorladığımız için bu hayvanlarda çeşitli açıklar ortaya çıkıyor. Bu açıkları da kapatmanın veya hayvanlardaki oluşabilecek hastalıkların, beslenme hatalarının düzeltilebilmesi için premix kullanmak şart. Tabii ki bu premixlerin özellikleri nasıl olmalı?
Hangi özellikleri olmalı? Çiftliğimizdeki eksiklikler neler? Bunların öncelikle tespit edilmesi lazım. Sahada çalışan veteriner hekim arkadaşlarımız, danışman arkadaşlarımız bu konuda işletmelerde incelemelerde bulunuyorlar. Ve çiftlikteki eksik olan veya besleme hatalarının hangi yönde yapıldığını tespit ederek buna göre elimizde bulunan premixlerden önerilerde bulunuyorlar. Çünkü yüzlerce çeşit premix var elimizde ama çiftlikteki eksikliğin neden kaynaklandığını tespit ettikten sonra ona yönelik bir yönlendirme yapıyorlar. Tabii bu çiftlikteki yetiştiricilerimizin de bu konuda bilgili olması lazım. Çünkü dediğiniz gibi birçok premix firması var. Formülasyonların özenle hazırlanması gerekiyor. Sahada karşılaştığımız bir sürü hatalı formülasyonlar var. O yüzden bunların iyi tespit edilmesi gerekiyor. Öncelikle etiketi elimize aldığımızda üst kısmında içeriğin kaç kilogramda olduğu yazar. Bu çok önemlidir. Çünkü sahada birçok premix markasında işte içerik olarak çok milyonlar rakamlar yazılıp üst tarafta 100 kiloda, 25 kiloda, 30 kiloda, 50 kiloda gibi yazıldığı zaman bu ürünün içeriği yoğun gözükse de içeriğin 50 kiloda olması, 100 kiloda olması aslında çok düşük miktarlarda olduğunu gösteriyor. O yüzden öncelikle sağ üstte bulunan 1 kilogramda, 10 kilogramda, bizdeki ürünler genelde 1 kilogramda ve 10 kilogramda olarak geçer. Şöyle yapıyoruz buradaki tespitleri. Avrupa Birliği'nin belirlemiş olduğu süt hayvanlarında, besi hayvanlarında, işte küçükbaş hayvanlarda vitamin miktarları mevcut. Bu miktarları biz tespit ederek hayvanların işte 50 gram ve 100 gram kullanıldığında alması gereken vitamin mineral oranlarını belirliyoruz. Buna göre de formülasyonlarımızı formülize ediyoruz. Dediğim gibi en öncelikli önemli şey içeriğin kaç kilogramda olduğu. Dediğim bizdeki ürünler 1 kiloda ve 10 kiloda. Burada işte A vitamini International Unit şekliyle, işte miligram şekliyle vitamin B grubu vitaminler miligram şekliyle yazılıyor. Şimdi burada özellikle şuradan formülasyon üzerinden de gidecek olursak, mesela sizin önünüzde de bulunan Biotox Elite ürünümüzün 10 kilogram içerikte 20 milyon International Unit A vitamini var.
Şimdi bu ürünümüzü biz dozajlarken özellikle bu ürün hayvanlardaki işte döl tutma problemleri veya yüksek hayvanlardaki süt verimi artışı veya immün sistemi desteklemek amacıyla kullanıyoruz. İçerisindeki vitamin oranları çok yüksek. Bu hayvanların günlük ihtiyaçlarının tamamını karşılıyor. Ve kızgınlık problemlerine de yardımcı oluyor. Yani burada E vitamini oranı 50.000 miligram 10 kilogramdaki içerik.
Yani burada sözünü kesiyorum abi. Altını çizmek istediğimiz, vurgulamak istediğimiz şey, eğer siz bir ürün alıyorsanız, bir ürünle diğer bir ürünü mukayese ediyorsanız, öncelikle etiketteki yazan 50 kilogram mı, 25 kilogram mı, 10 kilogram mı, 1 kilogram mı, buna bakarak bir tespit etmek lazım.
Bu içeriği tespit etmek.
Yani şurada değerli izleyiciler birçok ürünün yazması içinde var ama ne kadar var? Böyle acaba tuz gibi serpiştirilmiş miktarda mı var?
Evet.
Gerçekten hayvana yarayacak kadar mı var? Yeterli miktarda mı diye. Bunun bir defa kesinlikle sizler tarafından buna dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bizim en çok kaybettiğimiz nokta şurası. Biz sadece birilerinin söylemlerine yönelik ürün alıyoruz.
Evet.
Yönlendirmelere yönelik ürün alıyoruz ama gerçekten bu işi yapıyorsak hakkını vererek yapmak lazım, bilerek yapmak lazım, bilinçli yapmak lazım. Bir ürün alıyorsak bu ürünün etiket bilgilerini okumasını bilmek gerekiyor. Onun için burası dediğimiz gibi Ali abinin de ifade ettiği gibi çok önemli bir nokta. En azından bundan sonraki alacağınız ya da mevcuttaki elinizdeki ürünleri mesela bu şekilde mukayese rahatlıkla edebilirsiniz. Hemen etiketlerini alıp diğer firmalarla ya da diğer bir ürünle hangisi bizim için daha önemli, hangisi değil buna bakabiliriz. Şimdi bu ürünle alakalı vitaminler kısmı var abi. Vitaminlerle ilgili devam edelim istersen. Hangi vitamin ne işe yarar? Gerçekten kullanmak gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Ya da miktarları maksimum ne olması gerekiyor? İstersen bu noktaya değinelim.
Tabii ki. Şimdi özellikle A, D3 vitaminleri gerçekten ruminantlar için çok önemli. Bu vitaminler hayvanların tekrar gebe kalması için, kızgınlık gösterebilmesi için ihtiyaç olan şeyler. Tabii ki sadece kızgınlıkla alakalı mı? İşte A vitamini aynı zamanda görmeyi de daha iyi görmeyi sağlar. A vitamini eksikliklerinde hayvanlarda körlük oluşur. D3 vitamini son yıllarda yapılan çalışmalara göre hem insan sağlığı için hem hayvan sağlığı için çok çok önemli. Çünkü bağışıklık sistemimizin asıl tetikleyicisinin D3 vitamini olduğu ortaya çıktı. O yüzden biz D3 vitaminini kullanmaya çok özen göstermemiz lazım. Tabii ki buradaki etiketlerdeki oranların çok yüksek olması fayda olacak diye bir şey yok. Farmakolojide bir şey vardır. Tüm ilaçlar aynı zamanda bir zehirdir ama dozajında kullanıldığı zaman bu hayvanlara ya da insanlara fayda sağlar. O yüzden burada mesela D3 vitamini fazla kullanıldığı zaman kanserojen etkiye sahiptir. Bu oranlara da dikkat etmek lazım.
Ki biz formülasyonları yaparken bunlara çok özen gösteriyoruz. İşte kullanım dozajlarını belirlerken. A vitamininin fazlası deride dökülmeye sebep olur. Yani o yüzden dengeli kullanmak gerekiyor. Tabii ki etiketteki içeriğin ne çok az olması gerekiyor, bu sefer fayda göremeyiz hayvanda, ne de çok fazla olması gerekiyor. O yüzden bu formülasyonları belirlerken de dediğim gibi biz Avrupa Birliği'ndeki yönetmeliğe göre belirliyoruz ve günlük hayvanların ihtiyaçları belirlenmiş. Bu oranlara göre biz bu vitaminlerin kullanım dozajlarını belirliyoruz. B grubu vitaminlere gelecek olursak, B grubu vitaminler normalde hayvanın kalın bağırsağında hayvan kendisi sentezleyebilir bunu. Sadece hastalık durumlarında enjektabl olarak kullanılabilir. Özellikle hani yetiştiricilerimize tavsiyemiz kullandıkları ürünlerin içerisinde maya varsa çok B grubu vitaminler kullanmalarına gerek yok.
İnsanlarda genel bir alışkanlık var. Az önce söylediğimiz şey piyasanın getirmiş olduğu etkiden kaynaklı.
Alışkanlık var.
İşte B vitamini içerisinde ne kadar? Ama oysa ki hayvan B vitamini ihtiyacını zaten kendisi rahatlıkla üretebiliyor.
Evet. Evet.
İçerisinde maya varsa da zaten hayli hayli yeterli.
Tabii burada söylemek istediğimiz şu, hayvan kendi üretebiliyor ama burada sağlıklı hayvanlar kendi B vitaminini kalın bağırsağında sentezleyebiliyor. Hastalık olduğu zaman zaten ilave takviyelerin yapılması gerekiyor. Dediğim gibi rasyonlarda eğer premix rasyonlarında maya varsa mayanın metabolitleri de aynı zamanda B grubu vitaminlerdir. B grubu vitaminler mayaların da içerisinde vardır. Ama sadece B grubun vitaminlerinin içerisinde hassas diyebileceğimiz niasin vardır, B3 vitamini. Bu rasyonlara ilave edilmesi gerekiyor. Özellikle nerede ne işe yarıyor? Niasin vitamini özellikle sıcak havalarda hayvanlarımızı sıcaklık stresinden korumak için bize fayda sağlıyor. Aynı zamanda süt yağının artırılmasında da faydalı B3 vitamini. O yüzden bizim için B grubu içerisinde en değerli veya aslında hepsi değerli ama en önemli vitamin ve katılması gereken B3 vitamini.
Evet.
Ama diğer düşük dozdaki B grubu vitaminler dediğim gibi mayaların içerisinde mevcut. Sağlıklı hayvanlar kendi kalın bağırsaklarında bunu sentezleyebiliyor. Mineral grubuna geçecek olursak,
Minerallere geçmeden önce ben şunu da sormak istiyorum abi müsaadenle. Başında tanı numaraları var. Ürünlerin kodları var kullanılan.
evet.
Her A vitamini A vitamini midir? Her B vitamini B vitamini midir? Yani burada vitaminlerin de kendi içlerinde kaliteleri oluyor.
Hı hı.
Mesela bu kadar gramajı var ama bunun neden elde edildiği, nasıl olduğuyla alakalı da biraz da bu konuya işin açıkçası girmek istiyorum.
Tabii ki. Tabii ki. Şimdi vitamin A'nın iki tane kaynağı vardır. Bir palmitat, bir asetat olarak. Biz Hayvanlarda genelde asetat grubunu tercih ederiz. Çünkü palmitatlar dört mideli hayvanlarda parçalanır, midede parçalanır. Dolayısıyla faydalanabilirlik olanı palmitat kaynaklı A vitaminlerinde aşağı yukarı 1/4 civarındadır. Ama asetatlarda bu olay oluşmaz. Dolayısıyla biz ruminantlarda özellikle, yani dört mideli hayvanlarda asetat formunu tercih ederiz. Palmitat genellikle tek mideli hayvanlarda olabilir ve insanlarda olabilir palmitat grubu. Ama piyasada kullanılan premixlerin %99'unda asetat grupları tercih edilir. Vitamin D3'ün de çeşitli formları var. İşte kanatlılarda kullanılan özellikle kabuk kalitesini artıran D2 formu. Ama biz genelde hani ruminantlarda, atlarda veya insanlarda da aynı şekilde D3 vitamini tercih ediyoruz. Onun haricinde E vitamini kaynağı olarak da alfa tokoferol asetat dediğimiz etken maddesi. Bunun çok fazla çeşitliliği yok. Ama burada vurgulamak istediğim bir şey daha var. Şimdi etiket yönetmeliğine göre bir formülasyon hazırladığımız zaman etikette 3 tane bölüm vardır, alan vardır. Bir, ürünün ismi, iki, ürünün kaynağı, ikinci şeyde katkı adı, üçüncü de miligram düzeyi. Şimdi E vitamininde şöyle bir hassas nokta var. E vitamini %50'liktir. Dolayısıyla formüle girdiğimiz zaman atıyorum burada 50.000 miligram yazdığı zaman biz bunu 100.000 miligram olarak katarız. Çünkü ürün %50'lik olduğu için buradaki değeri elde etmek için iki katı katarız ki buradaki değeri elde edelim. Çünkü kullandığımız ham maddenin %50'si E vitamini. Dolayısıyla piyasada bu şekilde de aslında kötü bir rekabet var. Bunu böyle yapmayanlar da var. Yani %100'lük görüp.
İşte ben de tam bu soruyu sormamın temelindeki sebep de aslında işin açıkçası tam bu noktaydı. Kullanılan vitaminin yüzdelik dilimi oradaki miligramı etkiliyor.
Evet.
Ama serbest piyasada direkt o yazıldığı için üreticiler nezdinde bakıldığında da orada bir fiyatsal olarak da rekabet anlamında da ciddi sıkıntı oluyor.
Evet.
Ondan sonra biz bunu kullandık, işe yaramadı boyutuna gelebiliyor ve üreticiler artık hani premixçi, katkı maddesi gördün mü ahırından kovalayası gelen üreticiler oluyor bazen, hocam yeter artık falan diyorlar.
Aynen öyle.
Yani işin bu seriyi yapmamızın amacı da değerli üreticilerimiz en başında ifade ettiğimiz gibi bütün detaylarıyla, şeffaflığıyla ne olması gerekiyor, nasıl olması gerekiyor, nasıl okunması gerekiyor onları anlatmak.
İşte dediğim gibi yani kesinlikle katılıyorum.
Sonuçta biz üreticiler olarak şuna bakmamız lazım. Hani bir vitamin almaktan ziyade biz aslında bir değer satın almamız gerekiyor. Bu mantaliteye ulaşmamız gerekiyor. İşte aldığımız torba vitamin mi vitamin. İşte bunun öncelikle içeriğine bakmamız lazım. Yetiştiricilerimiz direkt kokusuna bakıyorlar. Kokusu aslında yetiştiricilerimize hitap ediyor. Ama bence yanlış. İçeriğine bakmamız lazım. Kaliteli ürünler, içerikleri yüksek olan ürünler, tabii ki yüksek derken dozajlanması hassas bir şekilde yapılmış ürünleri tercih etmek gerekiyor. Tabii firma çok fazla, yetiştiricilerimize de hak veriyorum. Yani her gün kapısını 100 kişi çalıyor. Hangisine inanacak? O yüzden böyle bence hani bir laboratuvar olan, bu işe özen gösteren, teknik ekibi olan bu konuda bu tarz firmalarla çalışmaları çok iyi olur. Ki bizim firmamızın bünyesinde bir Ar-Ge müdürümüz var. Bir danışman hocamız var üniversitede. Biz bugüne kadar 3 tane başarılı bir TÜBİTAK projesi bitirdik. Çok iyi bir laboratuvar kurduk. Yani Türkiye'de 3 ya da 4 firmada vardır bu laboratuvar. Laboratuvar ne işe yarıyor? Laboratuvar aslında ürettiğiniz ürünün daha kaliteli olmasını sağlıyor. Nasıl? Şimdi ham madde alıyorsunuz, atıyorum A vitamini alıyorsunuz ama işte diyor ki 1 gramında 1 milyon International Unit A vitamini var. Ama gerçekten var mı?
Var mı?
Biz buna bakıyoruz.
Armağan Hoca'nın dediği gibi gerçekten var mı?
Evet.
Adam yazmış oraya ama ne kadar?
Gerçekten var mı? Kesinlikle. Siz aldığınız ham maddenin içerisindeki miktarı bilirseniz çıkarttığınız ürün zaten kaliteli olur. Ama aldığınız ham maddeyi bilmezseniz işte her önüne gelen size ham madde satmaya çalışacak. Özellikle bu mesela inaktif mayalarda, yani aslında toksin bağlayıcı olarak kullandığımız MOS grubu mayalarda da aynı şekilde geçerli. Yani piyasadaki ürünlerin neredeyse %90'ına yakını seyreltilmiş ürünler.
Yani ben bazen üreticileri bunu anlatırken şöyle ifade ediyorum. Diyorum ki siz işte arpa buğday üretiyorsunuz ya da mısır sılajı üretiyorsunuz. Hepsi aynı kalitede mi? İsim aynı ama kalite içerik aynı mı?
Evet, aynen öyle.
Değil. Şimdi burada hepsi vitamin ya da maya ya da fark etmiyor her neyse. Bunların hepsinin içeriği aynı mı? Kalitesi aynı mı? Netice itibariyle kalite hiçbir zaman ucuz olamaz. Ucuzdan daha pahalısı da yoktur. Bu hayatımızın her anlamında böyledir diyebiliriz.
Evet, aynen öyle. Yetiştiricilerimiz işte bu konuda işte hassas olması lazım ama onlar da haklı. Yani bakacak ama dediğim gibi bir sürü firma var. Hangi içeriğe bakacak? Ama burada biz hani kendi firmamızı anlatarak, yani biz ürünü alırken ürünün kalitesine, işte stabilitesine, çıkan ürünün aynı şekilde ürettiğimiz ürünün Biz içerisine işte 10 milyon A vitamini kattık ama sonuçta yine var mı? Tekrar analizini yapıyoruz. Bu kalite aynı zamanda yetiştiricilerimizdeki verim yönünde veya hayvanlarındaki sıkıntı yaşatacak hastalıklar, bağışıklık sistemi düşüklüğü, işte bu konularda kaliteli ürün kullandıklarında bu tarz sıkıntıları yaşamayacaklar. O yüzden laboratuvar çok önemli. Biz firma olarak bu konuya özellikle çok hassasiyet gösteriyoruz. Kaliteli ürünler üretmek için laboratuvar şart.
Şart kesinlikle. Evet değerli izleyiciler, birinci bölümün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ana hatlarıyla baktığımızda ürün etiketinin nasıl okunması gerektiğine değindik. Artık çiftçimiz eskisi kadar bilinçsiz değil. Gençler özellikle sektörde çok fazla yer almaya başladılar. En son yapmış olduğumuz çiftçi zirvesindeki katılımın yaş ortalaması da 32 olması da bizleri gayet mutlu etti. Onun için daha bilinçli, daha verimli üretmek için de bizim almış olduğumuz her ürünü teknik manada detaylarını bilmemiz, nelere bakmamız gerektiğini bilmemiz gerekiyor ki verimliliğimiz devam etsin. Diğer türlü maalesef birçok sorunlarla karşılaşabiliyoruz. Daha sonra bunların maliyetleri bize çok daha pahalıya patlayabiliyor. Onun için aldığımız her ürünün lütfen etiket bilgilerini dikkatli bir şekilde okumakta fayda var diyebiliriz. İkinci bölümde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.